Herkese merhaba. Sofralarımızın vazgeçilmez ürünlerinden biri olan balık satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bugün biraz size bunlar hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle taze balığın gözleri canlı, parlak, dışa doğru bombelidir. Saklama ve transfer koşullarına bağlı olarak rengi soluklaşır, matlaşır, içe doğru çöker. Taze balığın derisi gergindir, elastiktir, rengini kaybetmemiştir. Balığı kuyruk sapından veya gövdesinin ortasından tuttuğumuzda hafif bir şekilde eğilir. Ee, ama eğer balığı bu şekilde tuttuğunuzda ikiye katlanıyorsa bilin ki kasları gevşemiştir ve bu balık bayattır diyebilirsiniz. Yine taze balığın solungaçları canlı kırmızı renktedir. Ee, gittikçe bu renk kendini daha mat bir kırmızıya, kahverengiye doğru bırakır. Taze balığın kokusu e, deniz gibidir, insanı rahatsız etmez. E, gittikçe ama bayatlamaya başlayacak, kötüleşir, insanı rahatsız eder. Hatta burnunu yakmaya başlar. Taze balığın e, pulları deriye sıkı sıkıya bağlıdır. Kolayca çıkmaz. E, yine rengini kaybetmemiş e, canlı bir renkte görünür. Taze balığın derisinin üzerine parmağımızla bastırdığımızda oluşan çöküntü tekrar eski haline geri döner. Eğer bastırdığımızda bu çöküntü kalıyorsa bilin ki bu balık bayatlamıştır diyebilirsiniz. Ee, bazı balıkçılar e, balıkların derisinin kurumasını önlemek ve e, balıkların işte canlı görünmesini sağlamak için sık sık yıkamaktadır veya e, solungaçlarını kırmızı renge boyamaktadır. O yüzden balık satın alırken sadece tek bir noktaya odaklanmamak gerekiyor. Yani e, solungaçları kırmızı, evet bu balık çok taze diye almak yerine bütünüyle değerlendirmek lazım. Yani gözler, e, pul, deri, koku, solungaçlara bakarak hep bütünüyle değerlendirip evet bu balık taze diye satın almak önem arz etmektedir. E, haftada sağlığımız için iki gün balık tüketelim. E, herkese sağlıklı güzel günler diliyorum. Teşekkürler.